Bilmiyorum ben.
Solundaki makinenin önünde gördüğünüz gibi kavrama ataçmanı ve kova kullanıyor.
Bilirsin baba, bilirsin. Ha?
Değerli misafirler, Bobcat'in üzerindeki bir özellikten bahsetmek istiyorum size. Sadece bu üç özelliği Bobcat'te bulabilirsiniz. Dünyada başka hiç makinede bu üç özellik bulunmaz. Birincisi, arkasında radyatörün olmaması, kapak olması. Radyatör üst tarafta gördüğünüz meyilli bir yerdedir. Geri geri tam hızla giderken herhangi bir yere çarpsanız bile radyatöre zarar vermezsiniz. İkinci özellik, Bobcat'in motoru yan durmakta. Yan durmasının özelliği direkt şafttan yürüyüşe güç almakta ve verim kaybının çok az olması. Neredeyse sıfıra yakın verim kaybıyla çalışmakta. Ve en son ve dünyada sadece Bobcat'te olan bir özellik, hidrolik pompayı kayışla tahrik eden tek makinedir. Zincir tahriklerde operatör önündeki yükün gücünü bilmediği için eğer makine kapasitesi üzerine çıkarsa zincir tahrikli makinelerde zincir hidrolik pompayı patlatır. Ama görmüş olduğunuz Bobcat'lerde kayış eğer makine kapasitesi üzerine çıkarsanız sıyırma yapar. Böylece hidrolik pompanın ve hidrolik sistemin ömrünü uzatarak makinenin ömrünü de uzatmış olursunuz. Üzerindeki kabin daha önce bahsettiğim gibi Box Rope standartlarında bir kabin. İstanbul'da bir yaklaşık 7,5-8 metreden temeline düştü. Bir inşaatın temeline düştü. S160 model bir Bobcat. İçindeki operatör genç bir arkadaşımız hiç yara almadan kurtuldu ve şirket sahibi bize defaten teşekkür etti bu konudan dolayı. Çünkü satış sırasında ben kendisine sattım o makineyi. Defalarca kabinin özelliğini, diğer makinelerden olan özelliğini anlattım. Yeğeni kullanıyordu ve yeğenin hayatını aslında şu anda Bobcat'e borçlu. Solumda hemen benim arkamda görmüş olduğunuz makine İstanbul'daki roadshow sırasında bir misafirimiz kullanmak istedi ve devrildi. Yani makineyi inanılmaz bir şekilde ters durmuş gördük. Ama misafirimize hiçbir zarar gelmedi. Sadece makinenin sol tarafında görmüş olduğunuz cam kırıldı. Birazdan makine manevra yaparken zaten göreceksiniz. Herhangi bir ezik, kabinde herhangi bir çökme veya benzeri bir durum yok. Yaklaşık bir 4 metrelik yerden yan yattı makine. Ayrıca bu makinelerle ilgili bir bilgi daha vereyim sizlere. Bu makineler bütün dünyaya dolaşıp buraya geldi. Şu anda takmış olduğu ataçman çim biçme, bildiğimiz standart bir çim biçme. Diğer deminki çalı biçme ataçmanı gibi altında görmüş olduğunuz üzere 3 tane bıçak var. Yerden kestiğiniz zaman bu ataçmanı bıçaklar dönmez.
Buradaki amaç altına herhangi bir hayvan veya benzeri bir taş veya bir çocuk girdiği zaman kazayla yatan bir ufak bebek olabilir, herhangi bir şey olabilir çim alanda. Özellikle otellerde çok kullanılan bir ataşman bu. Otomatik olarak makine dört lastik yerden kesildiği zaman durur. O yüzden havadayken size çalışmasını gösteremiyor. Bulunduğumuz noktada maalesef çim veya çalı herhangi bir yer olmadığı için çalışmasını size gösteremiyoruz. Ancak ataşmanı görebiliyorsunuz. Kullanımı gayet basit. Ses. Şu anda takmış olduğu ataşman çapa. Bildiğimiz standart çapalama işlemi gören bir ataşman. 20 santim derinliğe inip herhangi bir araziyi, peyzaj alanı, tarlayı çapalayabilmekte. Ayrıca zeminde bulunan otların köklerini parçalayarak yukarı çıkmasını sağlamakta. Ülkemizde bildiğiniz üzere çapalar genellikle traktörlerin arkasında olunur. Bizim Bobcat'lerin özelliği gereği bütün ataşmanlar öne takılmakta. Şu anda üstünden geçtiği alanı 20 santim aşağıdan toprağı arayı havalandırmakta.
Burayı da oydu aldı. 4 sene uğraştı. Şimdi önce çapaladı mı burayı? Ama toprağı aldı.
Birkaç soru sorayım size. İsminizi alabilir miyim?
Osman Özgün.
Bu fuarın kaçıncısı yapılıyor burada?
İbrahim Küpeli.
İbrahim Bey kaçıncı düzenleme yapalım?
Öyle mi?
İbrahim Bey kaçıncı olduğunu biliyor. Şapkayı aldı.
Tüyo verme lan, tüyo verme, öyle şey olmaz. Kaçıncısı yapılıyor bu fuarın diyor.
İleride inşallah Değerli misafirlerimiz, çoğumuzun tanıdığı ancak bazılarınızın tanımadığı bir insandan bahsetmek istiyorum sizlere. Ahmet Ziya Gündüz Bey, burada mı kendi? Evet, burada. Kendisi Hamamcıoğlu Müessesesi ve Bobcat'in İç Anadolu Bölge Bayisi. Bir Bobcat'e gönül veren insanlardan biri. Burada Bobcat'i belki de benim veya bizim şirketimin, benim çalıştığım şirketin hayal edildiğinden daha fazla gönülden temsil etmekte. Kendisi Konya'da, Karatay'daydı yanlış hatırlamıyorsam, Karatay Sanayi Sitesi'nde.
Ben neyim?
Kendisine Konya'da veya İç Anadolu'da Bobcat'le ilgili herhangi bir sıkıntınız veya herhangi bir alım düşünürseniz her zaman ulaşabilirsiniz.
Karatay değil, eski sanayi. Eski sanayi, eski eski.
Karatay eski sanayiymiş. Şu anda Bobcat Combination Bucket, yani kombinasyonlu kovayı takmakta. Bu kova çok fonksiyonlu bir kova. Gerek yüklemelerde gerekse dozer bıçağı olarak kullanabileceğimiz bir ataşman. Değerli misafirlerimiz, Ahmet Bey yanında şu anda. Satış, servis, 24 saat hizmet, TS standartlarında bir hizmet vermekte. Ekibi Amerika'da eğitim görmüş arkadaşlar var. Motor bakımındaki arkadaşlar gerçekten çok profesyoneller. Beraber biz defaten çalıştık kendilerine. Hizmet konusunda gerçekten dört dörtlük bir hizmet almaktayız. Bu yüzden İç Anadolu bölgesi tarafımızdan Hamamcıoğlu Müessesesi tarafından gayet gönlümüz rahat bir şekilde hareket ediyoruz. Yanımda Cavit Usta var. Hamamcıoğlu Müessesesi'nin teknik servisindeki arkadaşlarım belki de hemen hemen aynı seviyede makineye müdahale edebilmekte. Arada bir bize kızıyor ama artık o kadar da olsun. Görmüş olduğunuz makinenin pik yüksekliği 3 metre 10 santim. Türkiye standartlarındaki en yüksek kamyona dev fazla olduğunu düşünürseniz 2.60 sırtındaki kasayla görmüş olduğunuz makine çok rahat yükleme yapabilir. Her türlü açıda bu makineyi çalıştırabilirsiniz. Görüyorsunuz operatörümüz gayet rahat bir şekilde her türlü araziye inip çıkmakta. Şu anda ön tarafında bulunan çukuru da görmüş olduğunuz T190 model makine açtı değerli misafirler.
Bobcat
<laughs>